Selamünaleyküm efendim. Unutma ve hafıza kaybına çare El Ala suresini bol okumak. Yani Sebbihisme suresi. Bu surenin fazileti şöyle bildiriliyor efendim. El Ala suresi Kur'an-ı Kerim'in seksen yedinci suresidir. Hem edebi güzelliği hem de taşıdığı derin müjdelerle çok özel bir yere sahiptir. Bu surenin faziletlerine dair öne çıkan noktalar şunlar. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam en sevdiği surelerden birisidir. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, Efendimiz bu sureyi çok sevdiği ve sıkça okuduğu rivayet edildi. Özellikle şu zamanlarda okunması sünnettir buyurulmuş. Vitir namazı, vitir Efendimiz vitir namazının ilk rekatında genellikle Ala suresini okurdu. Bayram ve cuma namazlarında, cuma namazlarında, bayram namazlarında genellikle bu sureyi tercih ederdi. Müjdeler ve kolaylıklar kapısı surenin sekizinci ayeti kerimesinde geçen ve nüyassürüke lil yusra, seni en kolay olana muvaffak kılacağız ifadesi. Bu sureyi okuyanlar için işlerin kolaylaşacağına dair manevi müjdeler var. Hafızayı güçlendirme ve unutkanlık da şöyle. Surenin altıncı ayet-i kerimesinde yer alan senukruke fela tensa, sana okutacağız ve sen unutmayacaksın ayeti kerimesi sebebiyle İslam alimleri bu surenin ezber yeteneğini arttırmak ve unutkanlıktan, hafıza kaybından kurtulmak için okunmasını tavsiye etmişlerdir. Manevi temizlik ve tesbih de var bu surede. Rabbinin yüce adını tesbih et emriyle başlar. Bu sebeple bu sureyi okumak kişinin tevhid inancını tazeler. Allahu Teala'nın yaratma sanatını tefekkür etmeyi de öğretir efendim ve sağlar. Fi emanillah.